Arkadaşlar narsistler çok deli insanlar. Bakın şimdi Aksu Belediyesi'ndeki ziraat mühendisi Antalya'da Hakan Gümüş var. Narsist kendisi besbelli. <laughs> Şimdi şöyle, bu beni güzelce 2 yıl böyle evlenecekmiş gibi davranıp kullanmalar, sonra aşağılamalar, sonra işte beni ekleyip ekleyip başkalarına iş buldurmalar yeni sevgilisine, terslemeler. Böyle en sonunda ne oldu biliyor musunuz? Ben sinir oldum artık. O kadar çaba harca, o kadar emek harca. Hiçbir şekilde aldatmadım etmedim. En sonunda ben buna öcü almak için kardeşiyle konuştum. Hiçbir cinsellik falan olmadı. Sonra bunu da söyledim. Bakın söylemeyebilirdim. Ondan sonra en sonunda 3 hafta falan oldu. Çok terledim. Ondan sonra neyse işte. Yazmamalar, soğuk yapmalar. Sonra da demek ki şey dedim ki tam bir narsistsin ya dedim. Tam narsist özellikler var sende dedim. Yani bana şey yapıyor aklınca küsecek, beni cezalandıracak. Hadi yallah dedim. Ondan sonra şey neymiş de hiç aklına bile gelmemiş yani yazmamak. İşi varmış. Gece 11'de çalışıyormuş belediyede. <laughs> Ondan sonra yalan, yalan arasan yalan, dolan arasan. Kısacası bakın her narsist bakire arar. Kadınları köle olarak kullandığı için. Her narsist kendisi her boku yer. Ama sen yapamazsın. Yaparsan asla onunla olamazsın. Sen kim boksun Hakan?